Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyamet sonrası dünyada zombi istilasında yüz gün hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Hep birlikte bunu göreceğiz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bu istilada ne düşünüyorsunuz? Tamam, pek bir şey düşünmüyorsunuz. Merhaba karga, görüşmek üzere. Silahımız da çok iyi, silahımız da çok iyi. İlk başta odun kırarak başlayalım. Bismillah, bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Tamam, tamam, tamam. Tamam abi, abi. Abi tamam. Lan sen niye ölmüyorsun? Niye ölmüyorsun? Niye ölmüyorsun? Ha öldü, tamam tamam. Ağaç kıralım. Sakin sakin ağaç kıralım. Sakin sakin ağaç kırmak faydalıdır. Ağaç kırıyorum. Sinirlenmiyorum artık. Korkmuyorum. Minecraft korkunç bir oyun değil. Minecraft çok güzel ve çok tatlı bir oyundur. Teşekkürler. Ne kadar zor kırılan bir ağaçsın sen öyle. Evet, balta yaptık arkadaşlar. Devam edebiliriz. <laughs> Nasıl şaka? Nasıl şakaydı ama ben çok beğendim. Abi bugün kırılacaksın inşallah ya, ne dersin ha? İnşallah kırılacaksın. Komple ağaç devrildi. Komple ağaç devrildi. Komple ağaç devrildi. Süper. Süper. Değdi. Değdi mi değdi. Bu arada harbiden değdi yani. Sıfır şaka değdi. Bir saniye, bir saniye. Şöyle koyalım. Baltamızı aldık. Şimdi ilk yapacağımız şeyi yaptık. Baltamızı aldık. Şimdi baltamızı aldık. Baltamızı aldık. Kır abicim. Üstün yeteneklerim sayesinde. Üstün yeteneklerim. Bakın bu yetenekler hiç kimsede yok. Haberiniz olsun. Bu yetenekler hiç kimsede yok. Gel abi. Bak böyle yapıyorsun. Tamam, bunu da böyle yapıyorsun. Bitti. Şimdi burada var ya bak. Burada kesin bir şey vardır bak. Kesin bir şeyler vardır. Sen abi yan tarafa geçmek istiyorum ya. Teşekkür ederim. Şöyle bir güzel bir tüfek müfek bulsam, böyle bir keyfim yerine gelse. Nasıl olur? Bence muhteşem ötesi olmaz mı arkadaş? Aha bir şey daha gördüm orada. Tutturu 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 tut. Oh oh, yanlış yere gidiyormuşum, yanlış yere gidiyormuşum. Tamam tamam, vurma vurma vurma, kafama vurma, kafama vurma. Gidiyorum gidiyorum, tamam gidiyorum. Evet, yol ayrımına geldik şu an. Sola mı sağa mı düz mü? Bence bence bak sana ateş edeceğim, tamam mı? Sonra sıkıntıyı ben yaşayacağım. Sıkı, sıkıntıyı ben yaşayacağım. Sıkıntıyı ben yaşayacağım. Sıkıntıyı ben, git peşimi bırak. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Abi nasıl her şey tırmanabiliyor bu ya? Her yere tırmanabiliyor. Ben anlamadım yani. Bu nasıl her yere tırmanabiliyor? Oo, koşucu zombiyi gördünüz mü? Ben gördüm. Keşke görmez olaydım yani. Koşan zombi gördüm, görmez olaydım. Vallahi bir ateş ettik var ya. Tamam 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 tamam. Tamam dur, o chest'i almam lazım. O chest'i almam lazım. Tamam başkanlarım başkanlarım başkanlarım. Başkanlarım başkanlarım. Oo başkanım. Oo hayırdır. Siz kendiniz harbi bir şey sandınız. Mermi yağmuru geliyor, mermi yağmuru. Mermi yağmuru. Mermi yağmuru geliyor, mermi yağmuru. Mermi yağmuru. Ne haber Joe? Şu chest'i alayım, ondan sonra saldır, olur mu? Oo reis. Reis bu hareketler ne böyle reis? Beyler biraz sessiz olursak sevinirim ya vallahi hani. Biraz sessiz olursak, şurada iki dakika bir işle uğraşıyoruz. Çıkardığınız sesler çok ayıp sesler yani, tamam mı beyler? Hadi Allah'a emanet olun. O neydi öyle? Zombiye mi dönüşüyorum ben? Yo, zombiye dönüşmüyorum.
Tamam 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 gidiyorum. Tamam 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 tamam. Beyler sakin, relax ya. Etrafımı sardılar ya. Şunlara bak, tiplere bak abi. Tamam tamam dedim. Şş, alo. Şunu kır abi, bu ne ya? Bir saniye beyler, sakin olalım. Rica ediyorum, sakin sakin sakin. Bu dünya Minecraft dünyası beyler. Her şeyin bir çözümü vardır. Her şeyin bir çözümü vardır. Military base. Military base mi o? Doğalgaz şeyleri mi onlar? Abi ben ne yaptım? Sen orada biraz kal sen. Bak meşaleyi koyma abi. Sen orada biraz kal öyle, tamam mı? Oo beyler. Beyler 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 beyler. Oo bir dakika. Ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm. Gelin bakayım, şimdi size bir oyun oynayacağım. Gel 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 gel. Bana biraz izin verin. Bana biraz izin verin. Evet. Evet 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 evet. Oo, kova da bulduk. Şimdi dur. Oo, minigun, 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 minigun. Yes, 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 yes. Minigun geldi, minigun geldi, minigun geldi. O iki yüz tane mermi var. Gel, gel, gel. iki yüz tane mermisi var onun. Ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış gördüm galiba. Abi şu envanteri ben şuna boşaltabilir miyim ya? Bir saniye abi. Öldüm, öldüm, öldüm. Oh, oh, tamam, tamam, tamam. Vallahi bir canla kurtulduk. Kaç. Kaç abi. Ha biraz relax olabilir miyiz? Relax olalım, relax olalım. Aa, Ender, Ender gözü çıktı vallahi, Ender gözü çıktı. Aha da A K kırk yedi. A K kırk yedi, A K kırk yedi. A K kırk yedi. Heyecandan şeyi bıraktım. Geliyorlar, geliyorlar, çok geliyorlar. Aha şehir de var, şehir de var, şehir de var. Hayır, hayır, hayır. Abi hayır ya. Neyse Allah'tan çok derin değilmiş ha. Halimi hatırımı sormaya gelmediniz değil mi? Gel bakayım, merminin tadına bakmak ister misin dostum ha? Bu merminin gerçek tadını görmek ister miydin? İstediğin, sen bu merminin tadını gerçekten görmek istediğin. O merminin tadını gerçekten görmek istediğin. Var mı başka isteyen? Var mı başka isteyen? Var mı? Çıksın karşıma. Artık size mermi yok oğlum. Size mermi yok. Size sadece... Sen ölmüyorsun ki ama böyle. Niye ölmüyorsunuz beyler? Sıkıntı mı var? Mermi yemek sen istedin, ben değil. Ben sana mermi atmayacaktım ama sen mermi... Merhaba ufaklık, nasılsın? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor ufaklık? Bir şey yokmuş burada. Arkadaşım çıkar mısın be? Arkadaşım çıkar mısın? Bak insanların evine girip bir rahatsız etme insanları. İnsanları rahatsız etmeyin. Etmeyin. Senin yüzünden düştüm. Gitsene şuradan artık ya. Al kömür. Kömür zaten var ya ama dur kömür biraz alalım. Biraz kömür iyi gider. Tamam, o zaman süper gücü çekme zamanı geldi. Ha, sen süper gücü hak ettin şimdi. Gerçekten hak ettin yani. O süper gücü hak ettin. Fırtına, fırtına. Uuu, chest var, chest var, chest var, chest var, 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 chest var, yes. Oh, chest var. <gasps> Köylüden korktum, köylüden korktum. Merhabalar. Yine geliyor musunuz? Siz hiç durmadan gelirsiniz zaten. Durur musunuz? Abi önemli olan benim şu an ben mermi harcıyorum ya. Mermi nasıl geri yapacağım? Oo, çok kalabalıklar.
Çok kalabalıklar. Ben şöyle ufaktan bir uzayayım. Var mı burada bir şey? Bak geliyorlar onlar. Onlar geliyor mu? Geliyor. Gelmezler mi hiç ya? Seni gördüler, gelmezler mi? Bu ne? Rüzgar gülü mü bu? O ne? Aa, şarkı söyleyen zombi. O zaman katliam başlasın. Yani bunu siz istediniz, ben istemedim. Siz istediniz. İstediyseniz de çekmek zorundasınız. Nokta. Benim gücüme kimse yetişemez. Virgül. Virgül. Virgülün ve noktanın önemi. Kaç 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 kaç, yakalayacaklar seni valla. Yakalayacaklar. Bana döndüler. Bana niye döndünüz bana? Evet. Mermimiz bitti. Hadi seni kurtardım en iyisin ama ondan kurtaramayacağım seni. Ondan kurtaramayacağım. Aa, top Oo! Toplantı mı var beyler? Merhabalar merhabalar. Ne varmış sizde bakalım? on tane mermi. El bombası. Şimdi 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 başka yerlere keşfe gidiyoruz. Zaten mermimiz de kalmadı. Bir piston mermimiz var. O bile yokmuş. O bile yokmuş. Mermi bulmaya yolculuğumuz başlar. Güzel güzel mermilerimizi bulalım. Bir tane daha köy bulduk galiba. Evet, bir tane daha köy bulduk. Bu köyde bir istirahat edelim. Biraz yatalım, dinlenelim. Sakin ol, sakin ol. Zombicim sakin ol, zombicim sakin ol. Zombi yani bir, bir, bir izin ver gideyim yani. Anlatabiliyor muyum yani? Şimdi adamı rahatsız etmeyelim, yazık. Yatsın o. Ben başka bir boş ev bulursam orada yatayım şimdi. Adam orada mışıl mışıl uyuyor. Ayıp olur. Ayıp böyle şeyler. Aa, osurdu. Osuruyor. Nasıl osuruyor? Nasıl osuruyor? Aa, kokarca osurdu. Kafam dönüyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sarhoş oldum. Kafam dönüyor. Arkadaşlar. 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 Kusacağım. Kokarca, kokarca osuruğu geldi suratıma. Kokarca osuruğu. Neyse. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sağlık olsun. Oo! Oo! Atlar lan, at saldırıyor. At, at saldırıyor. At, öleceğim öleceğim, dur. Oh, zombiler bitti, siz mi başladınız ya? Lütfen gözünüzü seveyim beyler. Zombi atlar. Sakin olun ya. Aa, terk edilmiş şehir buldum. Terk edilmiş şehir buldum. Abi ben niye kendi kendime hasar veriyorum ya? Bu terk edilmiş şehirde de yüksek ihtimalle zombiler var. O solda bir yer daha buldum. Çok fazla zombi var burada. En... Oh! Oh, korktum. Korktum, tamam. Tamam, sakin, relax. Siz niye bu kadar çoksunuz ya? Abi niye bu kadar çoksunuz ya? Dur bir, tamam, sakin olun. Sakin olalım lütfen. Bakın sakin olalım diyorum, sakin. Fark ettiyseniz sakin olun demiyorum. Sakin olalım. Yani ben de sakin olayım. Ben de sakin olayım. Ben de sakin olayım. Beyler beyler beyler. Yo yo yo. Yo yo. Ölemem ölemem ölemem. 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 Abi şuraya bak ya. Bu ne kalabalık böyle. Sakin, tamam, sakin. Abi. Yani siz bunu istediniz. Siz benden bunu istiyorsunuz. Mermim bitti. Mükemmel mükemmel. Mükemmel. Zombiler arasında kaldım.
Sakin beyler, sakin ya, lütfen rica ediyorum, sakin olun biraz ya. Oo, işte burası dostum. İşte burası gerçek şehir. İşte burası gerçekten bir şehir. Tertemiz, hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok abi. Hiçbir sıkıntı. Merhaba köylü. Aa, şeyi unuttuk, dur. Köylü, köylü gel bakayım buraya köylü. Bir şey veriyor musun bana? Ha. Demir miğfer, demir göğüslük. Ah, demir göğüslük, dur. dokuz tane istiyor. Yuh. Kendim yaparım zaten onu. Aha. Şey, ekmek. Ne oldu ya? Ne oldu abi? Ekranım niye böyle oldu benim? Ben yarı insan yarı zombi miyim acaba? beş dakika. Enfekte kapmışız. Eyvah. Belki el, altın elma yersem iyi olur ya. Evet, altın elma yedim, düzeldi. Tamam tamam. Anladım şimdi. Evet evet. Bu şehir, bu şehir, bu şehir benim şehrim. Bu şehir benim şehrim. Evet arkadaşlar, ne yapalım ne yapalım. Bence videoyu bitirelim artık yavaştan. Merhaba. Sen ne veriyorsun bakayım? Hiçbir şey vermiyorsun. Bugünlük bu kadar yeter diyelim. Bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumları teker teker cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.